Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kur'an Tedavisi nokta com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Ee, bir bacımızın mesajı geldi. Almanya'da yaşıyor kendisi, Avrupa'da. Ee, kendileri ve ailesi on bir on iki kişilik bir aileydi. otuz sene, yirmi beş otuz sene neredeyse gitmedikleri hoca kalmadı, yapmadıkları şey kalmadı. Ee, bu alanda sihir büyüye maruz kaldılar. Bütün aile, sülale komple. Ee, çok kötü günler geçirdiler. Hiç kimsenin ibadet, iman hiçbir şey yoktu. Ee, vefat edenler oldu. Annesi felçli oldu. Bu alanda bir sürü sıkıntı yaşadı. Ve Rabbimize hamdolsun. Onlara yolladığımız tedaviler, uygulamalar bütün herkese şifa verdi. Komple bütün aileye. Aileden nazaran fazla da yollamıştık. Bütün arkadaşlarına, akrabalarına. Yani o kadar mutluyuz ki bunun ses kaydını yollamış bize. Ve sevinerek biz bunu yayınlamak istiyoruz. Bir dinleyin inşallah.
Hocam merhaba, biliyorsunuz sizden ay- ayetler almıştım. Çünkü bütün aile büyüye maruz kalmıştık. Ayetlerinizi uyguladık ve hepimiz şifa bulduk Allah'a şükür. Aramızda en kötüsü de annemdi. Annem aklını kaybetmişti ve bunun üzerinden otuz beş sene geçti. otuz beş senedir nerede bir hoca duyduysak ona götürdük. İşte e, okudular, üflediler, elinden geleni yaptılar ama maalesef hiç kimse yardım edemedi. Sizin ayetinizi uygulattık ona ve uygulamaya da devam ediyor. Annem artık şifa buldu. O kadar iyileşti ki namaz kılmaya başladı. Ki annemin durumu çok ağırdı. Ne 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 yaptığını biliyordu, ne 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 konuştuğunu biliyordu, ne nereye gittiğini biliyordu. Ee, insanlarla tartışıyordu. Yani bunları anlatmakla bitmez. Ama sayenizde annem sağlığına kavuştu ve ayrıca benim de büyülerden bacaklarım şişiyordu ve bacaklarımda feci ağrılar vardı. Ağrılarım geçti, artık ameliyata gerek kalmadı. Kistler, miyom oluşmuştu. Bunlar da çok küçüldü ayetleri kullandıkça onlara da ameliyat kalmadı. Bana fazladan ayet vermiştiniz. Onları da arkadaşlarıma, iş arkadaşlarıma dağıttım. Kimde sıkıntı varsa kullanan herkes şifa buldu. Allah sizden razı olsun inşallah. İnşallah Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Ne güzel şey yapıyorsunuz. Böyle bir işe kalkışmışsınız. Çok güzel. İnsanlara çok yardımcı oluyorsunuz. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun değerli bacım. Çok teşekkür ederim. Özellikle buradan annemize selam ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Kendisi bizi izliyormuş artık, sağ olsun namazına başlamış. Ee, elhamdülillah, Rabbimize hamdolsun. Biz böyle duyduğumuzda öyle bir gururlanıp hoşumuza gidiyor ki yani anlatacak kelime yok.
E, nitekim yine üzerine söylüyorum. Bakın bu insanların hiçbiri namazında hiçbir şeyinde değildi. Bize bacımız yeniden bir uzun hatta konuları anlatmış, sıkıntıları, e, kendi yaşadığı cinli varlıkları. Biz bunları daha yayınlamadık, biraz daha uzun anlatmış. Çünkü nitekim onlara hastalık verdiler. Bir sürü hastalıklar. Ve bu cinler her türlü hastalığı yapabiliyorlar. Bunun hakkında bazı cinci hocalar çıkıp ekranlarda, televizyonlarda doktora ve tıplara, televizyon programında tıp doktorlarına hodri meydan çektiler. Buyurun getirin dediler. Temiz bir hasta getirin. Biz kendi cinimizi bedene sokacağız. O hastayı muayene edin. Kanser çıkacak, tümör çıkacak, epilepsi çıkacak, O K B çıkacak, bipolar çıkacak, hepsi çıkacak. Ondan sonra o hastayı geri getirin. Ben kendi cinlerimi bedenden çıkaracağım. Muayene edin. Tertemiz bir hasta. Onun için bu varlıklar bunu yapabiliyor. Nasıl biz soğuk aldığımızda grip oluyoruz. Bu bir virüstür. Nasıl bir e, Allah korusun herkesi muhafaza eylesin, kanser bu bir virüstür. E, veren bir virüstür. Ufacık görünmeyen şeyler virüstür bunlar. Hücrelerimizi yok edip sıkıntı verebiliyorlar. Nitekim bu alanda da eğer sihir büyü yapıldığında kişilerin zaten hayatlarını engellemeye, onları hasta etmeye, delirtmeye, bazı kişilerinin Allah'ın izni tabii ki kalplerine kadar durdurmaya yol edinmişler yani. Onun için eğer bu alanda hastalıklar varsa, tıpta çaresi bulunmuyorsa, senelerdir insanlar hasta ve ne yaptıklarını bilmiyorlarsa, biz her zaman diyoruz ki Allah'ın hükmü Kur'an-ı Kerim'de ayeti var. Biz müminlere Kur'an'ı şifa ve rahmet olarak indirdik. Ama kalben gerçekten mümin kendisini Allah'a teslim etmiş insanlar, onun hikmetine, ayetine, ona inanıp teslim olmuş insanlara Allah kapılarını açıyor. Bu insanlar namazlarında hiçbir şeylerinde yokken ve kendileri eğer yanılmıyorsam, özür dilerim, Bulgar Türkleri kardeşlerimiz ve orada biliyorsunuz dini alanda da sıkıntılar yaşıyor ama şu anda dinde, imanda ilerideler. Yine Allah razı olsun babacığımız herkese yardım ediyor. Yabancılara ayetler yolluyor. Yabancılar kendine geliyor. Çünkü Allah'ın Kur'an'ı, dini İslam'dır. Başka bir şey yok. Hepimiz kardeşiz. Bu Hristiyanmış, Yahudiymiş, oymuş, buymuş, yabancıymış. Hepimiz mahşer günü Müslümanız. Hepimiz Adem'in ve Havva çocuklarıyız. Adem'in babamızın ve Havva anamızın evlatlarıyız. Onun için burada değişen bir şey yok. Yeter ki herkes Allah'a teslim olsun. Ben bütün tövbeleri kabul ederim diyor Rabbim. Yeter ki bana şirkle gelmeyin. Bu insanlar tövbe etti. Bu insanlar Allah'ın hikmetine, Kur'an'ına teslim olmuş, inanmış. Ve elhamdülillah Rabbim veriyor. İnanana veriyor. Nitekim ne diyor? Her kim bana tevekkül eder, takva ile yaşarsa muhakkak ki şeytanın hakimiyetleri onların üzerinde olamaz. Nahl suresi doksan dokuz.
Onun için değerli kardeşlerim, ben bunları hep tekrarlayacağım. Ve özellikle de bunu yayın olarak paylaşmak istedim. Özellikle Avrupa'daki arkadaşlar, kardeşlerimiz. Bakın bunlar büyük aile, on bir on iki kişiydiler. Fazladan yolladık dedik, olur fazla gerekebilir. Ve yolladıklarımız da arttı. Dönüp arkadaşlarına, akrabalarına verdi. Onlar da şifa buldu. Şimdi hepsi iman etti. Hepsi Rabbimize sımsıkı sarılıyor. Teyzemiz namaz nedir hiçbir şey bilmiyordu. Şimdi namazsız, hiçbir şeysiz gezmiyor. Zikirsiz gezmiyor. Yani elhamdülillah bizim ailemde de, benim kendi ailemde de bu var. Kanser hastalığı sıkıntılı olan ve tümör olan hastalara verdim. Rabbim onların üzerindekileri yok etti. Demek ki vakkalar, olaylar ikiye bölünmüş diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Epilepsi, bipolar, O K B, e, bazı psikolojik sıkıntılar, takıntılar, panik atak, bu tarz şeyler, e, evham, bu tarz şeyler, vesvese, özellikle vesvese zaten bizi bırakmaz. İkiye ayrılmıştır. Biri psikolojik olarak tıbbidir. Gerçekten o kişinin psikolojik sıkıntıları var ve tıbbi olarak ona artık yansımış veyahut gerçekten cinnidir. Sihirle büyüyle alakalı olur, cinni bir olay olabilir, çarpılma bir olayı olabilir. Bunu da ayırt eden elhamdülillah Rabbimizin hikmeti Kur'an ayetleridir. Verilen tedavilerle anlayabilirsiniz. Bunları doktorlar, tıp veya bazı insanlar veyahut da rukyeciler tespit teşhis edemez. Ancak okumalarda rukyeciler okuyarak tespit edebilir. Nazar ayetini okur, esnerse nazar var. Sihir büyü ayetini okur, varsa orada bir belirti, ona göre yola çıkar. Cinci hocalar daha çok tespit edebiliyor. Çünkü kullandıkları cinler varlıkları bedene sokuyorlar ama bu şirktir. Şirk. Aynı zamanda dinimizde caiz değil. Nitekim insanların çoğu bu alanda her şeyin caiz olduğunu zannediyorlar ve yanlışlıkla da ahiretinden oluyorlar. Herkes bana yazıyor. İlk söyledikleri şey anne adı, doğum tarihleri vesaire, bir bakar mısınız? Biz bunlara diyoruz bakmayın, biz falcı değiliz. Biz kahinci değiliz. Biz medyumcu değiliz. Bu bakım makım bunlar gaybı bir tek Allah bilir. Eğer buyurun cinler bile Cin suresini okuyun. Cin suresini. Ve cinler bile neler söylüyor. Müslüman olan cinler andolsun ki biz öyle bir Kur'an dinledik. Biz artık iman ettik. Rabbimize teslim olduk. Ve kesinlikle Rabbimize eş koşmayız diyorlar. Bakın. Devam ediyor sure ayet. yirmi altı tane ayet var orada. Okuyun, sure incecik. Ve cinler diyor ki ama bazıları diyor, bazı insanlar gidip cinlere sığındılar. Onların azgınlıklarını arttırdılar. Ve nitekim bu cinler devam ediyor. Andolsun ki diyor biz zamanında semalara çıkıp kulaklarımızla semalardan, meleklerden neler olduğunu gaybı işitmeye çalışırdık. Bunları geri getirip kahincilere, falcılara söylerdik. Ama Rabbimiz bize onu kapattı. Semaları kilitleyince şimdi her kim çıkıp dinlemeye kalkarsa onu ateşten bir top çarpar buyuruyorlar. Bakın ayet orada. Yakarlar yani yanıyorlar. Hatta bazı alimler gök taşının bu yıldız kaymasının cinlerin yanmasıdır. Çıkıp oraya çünkü kulaklarla melekleri dinlemeye çalışırlar. Nitekim ayetin sonunda cinler şöyle buyuruyor. Gaybı bir tek Rabbimiz bilir, Allah bilir. Ve onun dışında kendi Resullerine izin verirse Vahiy olarak peygamberlere iner, ilham olarak Allah dostlarına, mübareklerine gider. Bunun hakkında da ayetler sabittir. Nitekim Rabbimiz ol dedi mi olur. Yeter ki onun hikmetine, onun gücüne, kuvvetine teslim olup inanmak. Buradaki her şey tevekkül. Hazreti İbrahim'in itikatı gibi olacağız. Ateşe atıldığında bile Rabbimden gelene hamdolsun dedi. Ve onun için bu Balıklı Göl mucizesi yerine geldi. Değerli kardeşlerim, İslam'ı düzgün yaşayın. Nedir? Herkesin dini kendine. Siz bu dünyaya yalnız geldiniz. Yalnız yaşayacaksınız, yalnız öleceksiniz. Arkanızda kimse olmayacak. Paranız, pulunuz, mevkiniz, şanınız, şöhretiniz, güzelliğiniz hiçbir şey kalmayacak. Hepimiz mahşer günü yan yana dizileceğiz. Herkes ve hesabı vereceğiz. Onun için bu dünyada bir şey yok. Amellerinizden başka hiçbir yere de gidemezsiniz. İnşallah bu video faydalı olur. İnşallah bazı kardeşlerimiz de bunu paylaşırsa seviniriz. Şu insanların bunları duymalarını, bilmelerini istiyoruz. Nitekim biz reklamcılık onu bunu yapıp insanlar gibi Google'a hakimiyet reklamı yok, Facebook'a reklam yok, oraya reklam buraya yapmadığımız için bizim videolarımız geride, sayfalarımız aramalarda geride ama biz bunlar önemli değil. Çünkü Allah isterse dünyayı ayaklarımıza getirir. Bu nedenden dolayı dikkat edin, bu mübareklerin ayağına gidiyor dünya. Burada püf noktası var. Onun için biz bekleriz. Eğer Allah isterse şifa arayanları da bize getirir. Eğer onlar halis ise, gerçekten Allah'a teslim olmuşsa gelecekleri, dönecekleri yer bizim yanımızdır. Zaten biz bunu görüyoruz. Ama insanların sınavı var. Neyle? Mallarıyla, paralarıyla, sıhhatleriyle, eşleriyle, hayatlarıyla. Çünkü herkes dünya malı üzerine koşmuş. Dünya malının peşinde gidiyorlar. Dinde, imanda olan herkes, yüzde doksan dokuz doksan sekizi bu insanların dünya malı üzerinde kaçıp koşuyor ve arkalarından şeytan da peşlerinden geliyor. Ne yaptıklarını da bilmiyorlar. Rabbim inşallah herkesi hidayete ulaştırır. Şimdilik bu kadar değerli kardeşlerim. Hepinize teşekkür ederim. Paylaşırsanız sevinirim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.